Sizce bir tatlı hem göz alıcı renkleriyle büyüleyebilir, hem de damaklarda unutulmaz bir iz bırakabilir mi? Bugün Lezzet Pusulası kanalımızda tam da bunu başaran, sofralarınıza bahar şöleni getirecek 3 renkli muhallebi tarifimizle karşınızdayız. Bu tarifin tüm detayları, lezzet sırları ve besin değerleriyle ilgili önemli notlar videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bu enfes tarif sadece görüntüsüyle değil, her katmanındaki özenle hazırlanmış lezzetiyle de misafirlerinizi adeta büyüleyecek. Öncelikle tarifimizin sade muhallebi kısmı için tenceremize 1 litre sütü alıyoruz. Üzerine 1 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı un ve yarım su bardağı nişasta ekleyip, topaklanmaması için tereyağı hariç tüm malzemeyi soğukken tel çırpıcı ile iyice karıştırıyoruz. Un ve nişastanın soğuk sütte çözülmesi, pişirme esnasında pürüzsüz bir kıvam elde etmenizin ilk ve en önemli adımıdır. Karışımımız pürüzsüzleştikten sonra orta ateşte sürekli karıştırarak muhallebimiz kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyoruz. Bu aşamada karıştırmayı hiç bırakmamak, nişastanın jelatinleşmesini homojen hale getirerek ipeksi bir doku sağlar ve dibinin tutmasını engeller. Muhallebimiz fokurdamaya başlayıp istediğimiz kıvama geldiğinde ocaktan alıyor ve içine 2 yemek kaşığı tereyağı ile 1 paket vanilya ekliyoruz. Tereyağı muhallebinize muhteşem bir parlaklık ve ipeksi bir doku katarken, vanilya da o eşsiz aromasını verir. Dilerseniz vanilya miktarını artırarak kokuyu daha da belirginleştirebilirsiniz. Tüm malzemeyi mikser yardımıyla güzelce çırpıyoruz ve ardından kuplarımıza daha estetik ve temiz bir şekilde doldurmak için bir sıkma torbasına aktarıyoruz. Kupların dibine yaklaşık 1 santim kalınlığında sade muhallebimizden paylaştırıyoruz. Şimdi sıra geldi kakaolu muhallebimize. Yine 1 litre sütü tenceremize alıyor, üzerine yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı un ve 1 su bardağı toz şekeri ekleyip pürüzsüz olana kadar karıştırıyoruz. Ardından tıpkı sade muhallebide olduğu gibi orta ateşte sürekli karıştırarak kıvam alana dek pişiriyoruz. Kakaolu muhallebimiz kaynamaya başladığında ocaktan alıyor ve hemen içine 1 paket krema, 80 gram bitter çikolata ve 1 su bardağı kakaoyu ilave ediyoruz. Bitter çikolata, sıcak muhallebinin içinde kolayca eriyecek ve kremayla birleşerek derin, zengin bir kakao tadı yaratacaktır. 1 su bardağı kakao, tatlıya oldukça yoğun ve bitter bir lezzet katacağından, damak zevkinize göre ayarlama yapabilirsiniz. Tüm malzemeyi pürüzsüz olana kadar mikserle çırpıyoruz ve sıkma torbasına alıyoruz. Sade muhallebi katmanının üzerine 1 santim kalınlığında kakaolu muhallebimizden döküyoruz. Ve geldik üçüncü göz alıcı katmanımıza, ıspanaklı kek kırıntıları. Daha önceki çilekli pasta videomuzdan hatırlayacağınız ıspanaklı kekimizi rondodan geçirip toz haline getirmiş ve hazır etmiştik. Bu yeşil katman tatlımıza hem muhteşem bir renk kontrası hem de hoş bir doku kazandırıyor. Kakaolu muhallebinin üzerine eşit şekilde serpiştiriyoruz.
Ardından kuplarımızı sade muhallebi, kakaolu muhallebi ve en üstte tekrar ıspanaklı kek kırıntıları ile tamamlayarak renk cümbüşünü oluşturuyoruz. Muhallebimiz tamamen soğuduktan sonra üzerine birkaç dilim kivi ekleyerek servis edebilir, bu ferahlatıcı lezzetin keyfini çıkarabilirsiniz. Gastronomi uzmanı ve klinik beslenme danışmanı kimliğimle bu lezzeti tadarken dikkat etmeniz gereken birkaç önemli noktayı da paylaşmak isterim. Bu tarif özellikle yüksek miktarda şeker ve doymuş yağ içerir. Diyabet hastaları, insülin direnci olanlar ve kilo kontrolü yapan bireyler için porsiyon kontrolü çok önemlidir. Kalp damar rahatsızlığı olanlar veya yüksek kolesterol problemi yaşayanlar, tereyağı ve krema gibi doymuş yağ oranı yüksek bileşenler nedeniyle bu tatlıyı ölçülü tüketmeli veya alternatif, daha hafif malzemelerle hazırlamayı düşünmelidir. Ayrıca, süt ve buğday unu içermesi nedeniyle laktoz intoleransı veya gluten hassasiyeti olanlar için uygun değildir. Bu kişilerin laktozsuz süt veya glutensiz un bölü nişasta kullanarak tarifi adapte etmeleri gerekebilir. Bitter çikolatanın doğal olarak kafein içerdiğini de hatırlatalım. Kafeine duyarlı bireylerin veya akşam saatlerinde tüketmek isteyenlerin bu hususu göz önünde bulundurmaları tavsiye edilir. Bu enfes üç renkli muhallebiyi denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olarak Lezzet Pusulası ailemize katılmayı unutmayın. Unutmayın, lezzet dolu bir hayat için doğru seçimlerle her lokma bir keşfe dönüşebilir. Sofralarınız her daim bereketli olsun.